üç bin metre sonra sona erecek. Tabii daha önceki senelerde profesyoneller de katılıyordu. Alaşehir dışından katılımcılar vardı. Biz bu sene sizin istekleriniz doğrultusunda sadece Alaşehir'den koşucularla e, yarışı hazırladık. Sebebi de şu, profesyonel maratoncular geliyordu. Çıktığı gibi bitiriyorlardı. Siz de çok haklısınız amatör koş-, koşucular olarak. Biz amatör ruhla koşanları ve hayat boyu, yaşam boyu hareketliliği sağlamak amacıyla e, Üzüm Festivalimizin arasına bu tür yarışmalar yapıyoruz ve yerli koşucularımız koşacak. Bir tane kadın yarışmacımız var, diğerlerimiz erkek. E, daha adilane bir yarış olacak. Ben hepinize katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Koşudaki amacımız yöresel ürünümüz olan Sultaniye üzümümüzü tanıtmak için koşuyorsunuz. Buna katkı verdiğiniz için, e, sizlerle gurur duyuyoruz. Finişe de inşallah sağ salim hep beraber varalım. Hazırsak başlıyoruz.
Abi helal olsun. üç kilometre
Allah.
Bura. Muhammed. Muhammed. Yok suyu.
Boşaltabilir miyiz? Yaya ve araç olarak koşuyu kapatıyoruz.
Güney Yaka'dan katılıyorum. Hiçbir antrenman falan, koşu falan yapmadan geldim. Önceden de zaten hiç koşmuyordum. Yani nasipmiş kazandık. Güzel koştum. Hiç tempomu bozmadan buraya kadar geldim.
Abdullah Kar ikinci geldi. Sabah beşten beri ayaktayım. ikiye kadar bağda çalıştım o sıcağın altında. Bağda çalıştım, kertel çektim, üzüm kestik.
Evet.
Ondan sonra geldik başkanımızın düzenlediği yarışmaya. Allah'ın izniyle burada da başarılı düzenledim.
Merhabalar, ben Muhammed Kurt. Ee, Yarışmacı arkadaşları da tebrik ederim. Güzel bir organizasyon oldu. Sayın Belediye Başkanımıza Ahmet Öküzcüoğlu'ya sonsuz teşekkür ederim.
Candan Zambak.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Çok güzel yarıştın.
Teşekkür ederim.
Tek bayağı sendin. Nasıl hissettin? Nasıl koştun?
Zordu ama yaptık. Sağ olun.
Yarışmayı sonuna kadar tamamlamayı başardı. Kendisine de promosyon ödülü vereceğiz. Tebriklerimi sunuyorum.
Acele mi?
Adım Candan Zambak. Yarışı kazanmak için değil, heyecan olsun, eğlence olsun diye katıldım.
Vallahi boş ver.
Parkur tamamladım, mutluyum.
Yarışmaya katılan arkadaşlarımızın hepsine Atatürk'lü, Türk bayraklı tişörtlerimizden hediye edeceğiz. Evet, şöyle vereceğim. Medium alan var mı arkadaşlar? Evet, buyurun. Sen de mi koştun? Kendisine ve ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. İşte Cumhuriyet Beyefendisi ve ekibi Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıktığı için de kendisine teşekkürlerimi ediyorum. Siz sevgili Alaşehirli hemşehrilerime de iyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar.
Biraz Allah sana.